Hazır mı? Evet sevgili izleyenler, Sportcell ekranlarından hepinize mutlu günler. Sportcell YouTube kanalında Kolektif Futbol programında yayındayız. Sevgili Doğan Akdeniz hocamla birlikte özellikle bu hafta konuşacağımız sporla ilgili, futbolla ilgili gelişmeler var. Ee, hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Tüm izleyenlere de buradan saygılarımızı yine iletiyorum.
Evet.
Evet, yine az kaldı lig yarışında, değil mi?
Önemli gelişmeler.
Çok az bir süreç kaldı ve evet.
Senin bir iddian var hocam. Onu, onu bir daha dile getir istersen.
Ya ben Fenerbahçe maçına Galatasaray'ın şampiyon olarak çıkacağını düşünüyorum.
Alanya bir eşikte.
Alanya maçı zorlu bir virajdı. Bunu kabul ediyor.
Evet.
Çünkü çok çıkışta olan bir takımdı. Yani yedi maçtır yenilmeyen, ağırlıklı olarak kazanan, Fatih Tekke'nin önderliğinde çok önemli işler yapmaya başlayan bir Alanya ama Galatasaray'a karşı işte maçı değerlendirmeye başlayacağız mı bilmiyorum hemen.
Doğru. Tabii.
Yani
Başlayabiliriz. Yani ben hani senin iddianın özellikle üstünde duruyorum ki sen demiştin ki Alanya eşiğini geçtiğimiz an Galatasaray şampi.
evet.
Yani artık bitti.
E, tabii tabii yok zaten şey, hatta şunu söylemiştim yani o dönem Beşiktaş maçında aldıktan sonra bu iş hani tamam demiştik.
Heh. Beşiktaş. Hmm. Evet.
Çünkü zaten fikstür, veriler, her şey bunu gösteriyor bakıldığı zaman çok net bir şekilde.
Gösteriyor. Galatasaray'da muazzam bir e, top oynadı.
Yani garanti yok tabii futbolda hiçbir zaman. Benim tabii tamamen kişisel bir görüşüm.
Tabii. İddia.
Yani kendi mantık çerçevemde değerlendirdiğim, buradaki verilere baktığım zaman bana bu verilerin söylediği, anlattığı şey de bu.
Evet. Alanya maçını birlikte izledik hocam.
Evet.
Gerçekten de çok muazzam bir futbol oynadı Galatasaray. Ee, çok diri bir Galatasaray vardı.
İlk yarı biraz, ilk yarı biraz tutuk gibi başladık ama burada, burada tabii şey çok önemli.
Ne düşünüyorsun? Çözmeye çalıştı herhalde rakibi.
Yani orta sahanın ve forvet oyuncularının Galatasaray'ın yaptıkları pres Alanya'yı hep uzun oynamaya itti. Birkaç tane bununla ilgili e, çok ciddi olmasa da atakları oldu ama özellikle hani kapının kilidini açan Barış oldu tabii. Yani Barış oradan çok önemli, Barış Alper çok önemli bir gol atınca o ceza yayın içerisinde, cezanın içerisinde atınca golü Alanyaspor diye bir takım kalmadı sahada gerçekten.
Barış Alper evet.
Tamamen bütün gardı düşen, zaten teknik direktörü de tribüne giden ki Fatih Tekke'nin neden bir pozisyondaki offside, sanıyorum Icardi'nin offside e, olduğunu düşündüğü pozisyon için neden böylesi bir e, itiraz edip de bundan dolayı kırmızı kart alıyorsun?
elli beşten sonra yok artık. Kırmızı kart yemişti. Evet. Hmm, evet. Reaksiyon gösterdi.
Hani hakikaten orada çok konsantre ve motive olmuş. Hani Galatasaray'ı yenmek adına bir plan yapmış kesinlikle. Oradaki en ufak bir şey de e, düşünüyor.
Tabii tabii.
Şimdi bakıyorum mesela Muslera'dan başlayacak olursam çok önemli. Yani muhtemelen Muslera e, ömrünün çoğunluğunu kalede geçirdi.
Evet.
Evden çok, ailesinden çok kalede yaşamıştır yani. Ciddi söylüyorum. Yani Alanyaspor öyle pozisyona girdi mesela cezanda. Şut vuruyor ya. O kadar o pozisyon cılız kalıyor ki Muslera çok doğru yer tutuyor bak. Yani o kadar top kucağına alıyor ya. O pozisyonların cılız olarak sonlanması özellikle efektif anlamda kaleyi bulan pozisyonların e, Alanyaspor lehine. Ya Muslera yani nerede duracağını o kadar iyi biliyor ki artık. Yani o kale alanı, ceza alanı onun artık yani evi olmuş. Yani orada yaşıyor neredeyse. O kadar profesyonel, o kadar ne yaptığını bilen ve takımın şu geçen seneki şampiyonlukta da e, Muslera'nın e, Galatasaray içerisinde olduğu süreçlerde de kazandığı başarı, başarılarda ne kadar önemli bir aktör olduğunu. Bak maçı ben Muslera üzerinde de izledim.
Yani pozisyon bilgisi, pozisyon alıyor ya. Top kucağına alıyor genelde. Mu- Muazzam bir kaleci ya. O kadar olgun, ne yaptığını bilen, takım oyuna sokma anlamında. Ee, mesela bir top var boş, hemen onu seziyor, çıkıyor. Defans arkası çıkıyor. Hep uzun toplarla kovaladı. Ee, Alanyaspor denemeye çalıştı kontra toplarla. Çünkü o alanı Alanyaspor'un ya pas yapacağı bir alan bırakmadı Galatasaray. İleride çok güzel pres yaptı. Özellikle ikinci yarının başlamasıyla birlikte. Çok çıkartmadı ve orta saha için çok söylenecek şey var Galatasaray'da. Yani Galatasaray'ın gol yükünün, asist yükünün neredeyse çoğunu, neredeyse hepsini diyeceğim. Bak Icardi'yi saymıyoruz, forvet. Bakar mısın rakamlara? Kerem on bir gol, beş asist. Zaha dokuz gol, üç asist. Mertens beş tane gol atmış. Kerem Demirbay beş gol, iki asist. E Barış Alper e, dünden sonra sanıyorum beşe üç oldu.
Evet.
E, Ziyech neredeyse hiç oynamadı. iki tane dünle beraber üç tane oldu sanıyorum gol. Tete'nin üç asisti var. Torreira'nın üç asisti var. Ndombele bile bir tane asist yapmış neredeyse. Yani orta sahaya baktığımız zaman toplamda neredeyse elli yedi elli sekiz yetmiş, atılan yetmiş üç golün elli yedi elli sekiz tanesi asist ve gol katkısı anlamında Icardi'nin veriler hariç e, orta sahaya yazıyor. Orta saha kaynaklı. Ya bu çok önemli bir rakam. Yani işte şampiyonluğa giden yolda bak aradaki Beşiktaş Trabzonspor en yakın otuz küsür puanlık puan farkı falan, hani bu kadar aranın açık olması, bu kadar güç dengesindeki Galatasaray Fenerbahçe lehine gelişen durumların sebepleri bak bu kadar güçlü kadrolar zaten.
Çok önemli. İyi bir kenetlenmişlik var.
Ya orta saha muazzam iş yapıyor. Muazzam iş yapıyor.
İyi bir kenetlenmişlik de var değil mi hocam?
Ya tabii yani ya Okan Hoca'nın özelliklerinden bir tanesi bir futbolcuyu dönüştürüyor.
Yani onu sen izlerken de gördün değil mi futbolcular arasında?
Mesela motivasyonu olmayan, yetenek anlamında belki o an form içerisinde olmayan ama bir yeteneği olduğuna inandığı futbolcular. Mesela Barış Alper örnek yani.
Örnek Barış Alper.
Yani daha bu senenin ilk dönemin ortasına kadar yani iyi bir ikinci adam, yedek konumunda olan Barış Alper. Şu an sağ bekin de Galatasaray'ın yeni transferi, sağ bekin de sakatlıktan kurtulup katılmasıyla beraber kadroya. Evet. E şimdi ne oldu? Ziyech, Tete, Zaha özelinde e bunların kadroda yer alması da çok zorlaşmaya başladı. Çünkü Barış artık ya sağ açık oynayacak, artık sağ bek oynamayacağına göre, ya dünkü gibi sonrasında sol açığa aldı olacak ki çok isabetli bir iş yaptı. Öyle oynayacak. Yani Okan Hoca bir futbolcunun evrilmesine yönelik, dönüşmesine yönelik, yani hem mental anlamda, hem psikolojik anlamda, motivasyon anlamda, taktik, teknik anlamda, bak bireysel anlamda futbolcu üzerinde çok büyük bir etkisi olduğunu görüyoruz. Çok büyük bir. Bak Kerem Demirbay geldi. Yani nasıl Kerem Demirbay ile ilgili bir sürü olumsuz eleştiri vardı. Torreira'nın yanında çok iyi ikili oldular. Çok iyi ikili oldular. Bak bu dönüşüm, ya bu motivasyon, bu takım içerisindeki uyumu, ahengi oluşturmakta işte Okan Hoca yazıyor.
Kesinlikle.
Yani işte şampiyonluk da böyle oluyor. Yani bir ekip işi.
Ekip işi.
Bu ekibin parçalarını bir araya bütününe getirdiğin zaman ortaya işte bir şampiyonluk portresi çıkıyor.
Hocam dün geceki maçta maçın adamı Barış Alper diyebilir miyiz? Çünkü kilidi açtı ya.
E tabii ki.
elli beşten sonra Alanya artık
Kilidi açtı. İki tane aynı birbirinin replikası. Bir tane gol attı yani.
Alanya elli beşten sonra gitti, dağıldı.
Ya Alanyaspor zaten hani Galatasaray'a karşı gücü yetecek bir durum yok.
Evet.
Ve o istediği oyunu da oynayamadı, oynatmadılar. Yani bak orta sahaya bak. E forvet Icardi dahil, Icardi dahil, Mertens dahil.
Golden sonra daha da dağıldı yani, değil mi?
Bak Mertens'in maçlarını izliyorum. Yani onu, Mertens üzerine de bakıyorum. Ya seneye de keşke hani Galatasaray'da futbol bırakmasa da Galatasaray'da oynasa. Bir yarı bile otuz dakika bile kırk dakika bile yararlansa çok iyi işler yapıyor. Vurdu şutu görmedin mi?
Evet. Koşuyor, ediyor, saldırıyor.
Sağ dış. Yani üst direkten döndü.
Evet, evet.
Yani muazzam bir futbolcu ve kondisyon olarak da bir şey gözükmüyor eksikliği.
İnanılmaz. O da diri. Hala diri. Kondisyon olarak iyi.
Bak kondisyon anlamında da kondisyonerleri de Galatasaray'ın bu anlamda işte toparladılar.
Yok. Hocam Beşiktaş maçında hatırla, en çok koşan adamdı ya Mertens.
Evet.
Her yerdeydi yani.
Evet.
Ya o bakımdan iyi.
Yani Mertens de mesela çok bu anlamda.
Evet.
İşte Zaha mesela oynasa bir şeyler yapacak o form ama işte Kerem var bir tarafta, Barış Alper var. E kolay değil şimdi Galatasaray Zaha da olsan bak Galatasaray'ın kadrosuna girmek Zaha da olsan kolay değil.
Kesemiyor. Kesemiyor.
Evet. Şimdi bak Ziyech kendini verse doğru düzgün oyun yani mental anlamda da psikolojik anlamda da bir sorunları olduğu kesin. Yani bugüne kadar çünkü çok oynayamadı ama Ziyech oynasa bank oynar. Ya sol ayağı görmedik.
Teknik kapasitesi çok yüksek hocam ya.
Yani takımı atağa kaldıran her an gol atabilecek e, bir oyun zekası olan yaptığı ortalarla asistlerle Icardi'yi görüyorsun.
Çok da güzel bir gol attı. Evet. Her an.
İçeriye besledi ceza alanı ortaladı, ortalarıyla.
Evet.
Muazzam bir oyuncu. E, ama belki bu sene çok yararlanamadı. Bir de Ziyech Ziyech düşün yani hiçbir şey neredeyse pek maç oynayamadı.
Evet.
Şimdi fikstüre de bakıyorum. Fikstür zaten burada futbolu biraz ilgilenen herkes.
Ha, kalan maçları bir değerlendirelim hocam. Kalan maçlarda.
Yani bak Galatasaray şimdi Pendik tamam hepsi tabii ki her an her maç sürprize gebe. Her şey olabilir. Bunu biliyoruz futbolda. Yani hiçbir zaman futbolda garanti bir durum yok ama bir mantık çerçevesi içerisinde konuşacak olursak spor o ligi ilk başladığı süreçlerdeki o formunda değil.
Evet.
E, deplasman
Bir şey.
İlk beş oynuyor. Yani Sivas deplasmanı kolay değil. Galatasaray'ın ilk yarıda değil mi? Puan kaybetti diye beraberlik olduğu biliyorum. E Beşiktaş derbi maçı ne olursa olsun üç ihtimalli bir maç. Hani kimse oraya Fenerbahçe karşısına üç puan koyamaz. E, Konya deplasman, Kayseri evinde Galatasaray deplasman İstanbul maçıyla bitiriyor.
Yani.
Ve Galatasaray iki puan önde.
Kolay fikstür değil hocam.
Ve Karagümrük maçını da hani Fenerbahçe hiç kolay kazanmadı yani. Ve son haftalarda da zor kazanarak geliyor ligde.
Evet, iki bir.
Genel anlamda baktığın zaman ya berabere mi bitecek acaba bir düşüncesi mutlaka taraftar üzerinde, izleyenler üzerinde, maçta olanlarda böyle bir yani şampiyonluk ha koptu ha kopacak. Yani matematiksel anlamda da bu. Zaten bir kez daha Fenerbahçe puan kaybetse ki Karagümrük bir sıfır önde bitirdi ilk yarıyı. Yani kolay bir maç olduğunu söyleyemeyiz Fenerbahçe için. Çünkü bir de Avrupa Da da devam ediyor. Hani kolay iş değil Avrupa'da e, bu turnuvalara girip oynamak, evet değineceğiz.
Ona değineceğiz. Olympiakos'ta da evet.
Oynamak bir anda ligde devam etmek kolay iş değil ama bu kadro derinliğine sahip mi? Sahip.
Evet.
Ama psikolojisi de var bu işin yani. Kolay değil.
Fix, fikstürle ilgili sana şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi Galatasaray'ın e, baktığımızda bir Adana Demir deplasmanı var. Sonra içeride bir Sivas maçı var. Sonra bir daha Karagümrük deplasmanı var Fenerbahçe maçı öncesi.
Artık Karagümrük deplasman şu sayamayız çok.
Şimdi burada iki kilit deplasman. E tabii yani ama iki kilit deplasman içinde.
Bir de Adana Demirspor deplasmanı var Galatasaray'ın.
Evet, nasıl görüyorsun hocam burada?
Şimdi Karagümrük hani şimdi e, bu arada hani Karagümrük Başkanı Süleyman Başkan Fenerbahçe, evet Hurma Fenerbahçe maçında da epey bir alan ay- ay- ayırdı Fenerbahçe.
Hurma.
Fenerbahçe taraftar desteği mi var baktığın zaman? Ya da Karagümrük'ün. Şimdi, şimdi anlatabiliyor muyum?
O da ayrı bir şey.
Şimdi bu anlamda ben Karagümrük'ü çok deplasman olarak görmüyorum.
Yani sen bu iki maçı iki, evet, iki maç için ne diyorsun hocam?
Kolay bir maç değil bu arada. Zor bir maç ama yani şöyle söyleyeyim.
Ben bunu senden öğrenmek istiyorum.
Bak Fenerbahçe, Sivas, Beşiktaş, Konya, Kayseri maçları var. Galatasaray maçına derbiye kadar. Fener'in, Galatasaray'ın Pendik, Adana deplasman, Sivas, Karagümrük deplasman maçları var. Yani şu maçlar bittiği zaman Galatasaray matematik olarak garantilemiş olarak Fenerbahçe maçına çıkar diyorum.
Sen bu iki maçta bir şey görüyor musun mesela?
Galatasaray dörtte dört alır gider, devam eder.
Devam eder.
Devam eder.
Takılma herhangi bir şey.
Evet. Ben Fenerbahçe'nin Sivas maçında Fenerbahçe'nin Sivas maçında puan kaybedeceğini düşünüyorum.
Hangisinde zorlanır hocam? Evet.
Puan kaybı ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E Galatasaray'da kalan maçlar içerisinde zorlama potansiyeli en, en yüksek. Adana Demirspor deplasman, Adana deplasman ama zorlanabilir diye düşünüyorum.
Adana Demir. Zorlanacağı o yani.
E, Alanya'da mesela Alanya daha zor bir maç olarak görüyordum ama e, işte o golü attıktan sonra tamamen işler değişti.
Tabii Alanya'da çok şey bir oldu.
Ve hatta e, on kişi kaldılar biliyorsun.
Değişti.
E, Alanyaspor ve Galatasaray dördü bulduktan sonra beş altıya arada dört gollük bir e, genel averaj farkı kaldı. Yani bu ne anlama geliyor? Galatasaray genel ya da Fenerbahçe neyse kim iki takım arasından genel gol averajına ulaşırsa iki takım puan eşitliği durumunda ikisi de hani berabere kalırsa Galatasaray Fenerbahçe maçının ikisinde berabere bittiğini düşünelim. Genel averaja bakılacak. Bu anlamda bu da önemli. Yani futbolcuların Galatasaraylı futbolcuların dört sıfıra rağmen Okan Hoca'nın da orada verdiği talimatla baskısı olması, hani beşi altıyı istemesi şampiyonluk yolunda ne kadar iştahlı, arzulu ve motive olduklarını gösterir zaten.
Evet. Bir baskısı vardı. Genel averaj da önemli değil mi hocam?
E tabii ki.
Yani.
Çok önemli.
Şimdi artı dört mü oldu? Ne oldu? Artı dört son dört.
Fenerbahçe dört averajla önde Galatasaray.
Artı dört.
Evet, artı dört averajla önde.
Hocam Fenerbahçe e, özellikle Olympiakos'a da bir değinmek istiyorum. Olympiakos maçında e, üç iki kaybetti ama e, yani üç sıfır geriden gelmesi tabii bu anlamda önemli. E, İçeride Olympiakos'u devirebilir. Yani bu devam edebilir. E, ne diyorsun hocam bu konferans ligi için?
üç sıfır olması bence çok şaşkınlık.
Değil mi?
Tabii şaşkınlık içerisinde maçı izledim ben de.
Bir anda.
üç sıfır olması yani çok hani bir olan olaylardan da etkilenmişti Fenerbahçeliler. Bu Süper Kupa hani futbolcu ister istemez etkileniyor psikolojik olarak.
Etki, etkilemiyor, etkilemiyor.
Yani o halin bir parçasının içerisindesin ve yaşanan bu süreçten insanız yani duygularımız var. Etkilenmemek mümkün değil. Yani maalesef öylesine bir e, psikolojik bir eksiklikle çıktılar yani bu anlamda. Dezavantajla çıktılar. Bu da çok sahaya yansıdı. Ama sonrasında birazcık daha özgüven geldikten sonra aslında Olympiakos'tan daha güçlü bir takım olduklarını bence gösterdi Fenerbahçe sahada. Bu anlamda ben bu rövanşı da Fenerbahçe'nin Olympiakos'u yenerek tur atlayacağını düşünüyorum.
Bu da bir...
Atlaması da gerekiyor çünkü Olympiakos'tan daha güçlü bir takım Fenerbahçe. Şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe lig yarışında baktığın zaman <clears throat> değil mi? Dirsek temaslılar eşdeğer bir şekilde güç dengeleri bakımından da yakın ilerliyorlar. E Galatasaray Bayern Münih'e burada kök söktürdü.
Tabii.
Manchester United'ın maçlarında neler olduğunu biliyoruz.
üç üçlük maç değil mi?
Yani Şampiyonlar Ligi'nde yani şimdi böylesi bir Fenerbahçe'de hani Galatasaray'la güç yakınlığı olduğunu düşündüğümüz zaman Olympiakos Fenerbahçe'nin rakibi olamaz.
Evet.
Olmamalı da. Fenerbahçe bu turu geçer yani bence. Kadıköy'de geçer. Geçmeli de.
Ee, sürpriz olur.
Geçmemesi sürpriz olur bence. Sürpriz olur.
Hocam e, Fenerbahçe kadın basketbol takımı da bu anlamda büyük iş başardı.
Evet, büyük iş başardılar.
Ona da değinelim.
Tebrik ediyoruz. E, Fenerbahçe Alagöz Kadın Basketbol Takımı Euroleague'de şampiyonluğu aldı. İki sene üst üste bu arada. Çok önemli bir iş. Yani nasıl erkek e, Euroleague'de e, Efes, Anadolu Efes, Fenerbahçe Beko alıyordu. Çok önemli işler bunlar. Tebrik ediyoruz çünkü artık bunlar milli mesele. Yani e, milli meselelerde ayrışmayacağız.
Tabii ki.
Hiçbir zaman ayrışmayacağız.
Evet.
Spor zaten bütünleştirici bir olgu. Ama e, tabii ki herkes tuttuğu takımın kazanmasını, başarılı olmasını ister ve başarılı olduğu zaman da tabii ki sevinir. Bu ayrı ama Avrupa'da göğsümüzü kabartan her takımımızı tebrik ediyoruz. Çok önemli bir başarı.
Evet, onu da biz de burada bir defa daha tebrik edelim. Ee, ve e, son olarak hocam kalan maçlarda zaten yorumladın ama artık
Sen illa birilerine bir puan kaybettirmek istiyorsun, belli oldu.
yok, puan kaybettirmek değil.
Zorlayayım kendimi bakayım.
Hocam ben e, biraz daha böyle garanticiyim ya ondan dolayı. Şimdi Galatasaray işi Fenerbahçe maçına kadar devam ettirecek diyorsun. Fenerbahçe maçı bir senin için nasıl olur? Bir kilit maç olur mu?
Ya ben söylemiştim, Fenerbahçe maçına Galatasaray şunları düşünerek çıkacak.
Kaç ihtimalli bir maç hocam?
Hangi şarkıları çalacağız?
Koreografi.
Hangi koreografiler yapılacak? Süslemeler işte nasıl olacak? İşte şampiyonluk kutlamalar nasıl olacak? Sahne nereye konacak? Hangi sanatçıya? Bunlar konuşulacak yani. Çünkü o maç artık hani lig bitmiş olacak aslında.
Kaç ihtimalli bir maç hocam?
Galatasaray Fenerbahçe maçı mı?
Evet.
Vallahi geçen sene de maçtaydım. Tek ihtimalli bir maç ben görüyorum. Yani şimdi ama şimdi Galatasaray'da tam kadro, tam motive, şampiyonluğu garanti.
Galatasaray kendi sahasında değil mi?
Yani benim düşünceme göre, şimdi buradaki fikstüre göre baktığım zaman çıktığı zaman ya beraberlik bile olabilir ama bir önemi olmuyor maç.
Tabii. Oraya oraya kadar. Yani Sivas'ta puan kaybederse
Yani kağıt üzerinde bir maç olarak kalıyor. Derbi maçı önemli ama tabii ki şu anlamda Fenerbahçe'ye yenip kupayı almak Galatasaray adına çok daha önemli olacağı için hani e, ben Galatasaray'ın o maçı da kazanacağını düşünüyorum tabii ki.
Hı. O da kazanacak.
Tabii ki.
Hocam e, yani herhangi bir takılma olmaz. Şimdi iki takımla da gelir. Galatasaray maçına kadar gelir. Fenerbahçe Sivas'ta takılır dediniz siz hocam. Hani aldı maçlarını.
Takılabilir bence dedim.
He, aldı maçlarını.
He, böyle düşün.
Galatasaray da aldı. Son maça kaldı. Yani sondan bir önceki maça kaldı.
İki puan Galatasaray önde hala.
İki puan Galatasaray önde.
Beraberlik Galatasaray'a yarıyor.
Evet. Seyir zevki çok yüksek bir maç olur mu?
Şimdi, e, şimdi şampiyonluk çok büyük bir stres yükü, çok stres yükü ağır bir şey.
Çok. Evet.
Ve beraberliğin de Galatasaray'a yettiği bir ortamda çok böyle pozisyonların bolca havalarda uçuştuğu, yani tabii maçın içerisindeki dinamikler, süreçler bilecek. İşte Fenerbahçe öne geçer, gol atarsa o zaman bambaşka bir maç izleriz. Ama maç berabere gittiği müddetçe maç bir kısır döngüde geçebilir yani. Ben öyle düşünüyorum.
Hmm.
Ama Galatasaray tabii Fenerbahçe için de geçerli.
O şekilde olabilir.
İki takım her zaman kendi evlerinde rakibini yenerek o kupayı almak ister.
Evet.
Yani garantilemiş olsa da almak ister. Beraberlik yetse de almak ister. Her zaman kazanmak için oynar. Çünkü o taraftara vereceği en büyük hediye odur. Sezon hediyesi ya. Sezonun hediyesi. İşte geçen seneden hatırla. Yani.
Ya bu takım da öyle bir takım oldu ki hocam hakikaten Galatasaray'ın. Okan Hoca bu arada e, ilklerin e, hocası olmaya devam ediyor. E, üst üste kazandığı maçlardan dolayı, aldığı puan durumundan dolayı. Tam da bu noktada rekorlar, evet yani üst üste kırılmadık rekor bırakmadı.
Rekor, rekor kırılmadık rekor bırakmadı yani. Kırılmadık rekor bırakmadı. Ya Okan Hoca hakikaten çok değerli bir hoca.
Ona da bir parantez açalım.
Yani Avrupa'da e, yani sonuç itibariyle ne bileyim e, daha mesela Avrupa'daki en önde gelen hani ülkemizi temsil etme adına e, kulüplerde çalıştırabileceğini düşünüyorum. Mesela Fenerbahçe Olympiakos maçını izledim ben. Hani hakemler konusunda kısaca bir vurgulayayım. Takdir haklarına baktım, önemli bir sürecinde e, Olympiakos yeni kullandı. Yabancı hakem istiyoruz ya biz. E o da yabancı hakem. E ne oluyor? Hakem hakem ya hata yaparsa ya hakem hata yapmış oluyor.
Yapıyor.
Ya bir şey değiştirmiyor hata olursa, anlatabiliyor muyum? Bak bu haftaki maçlara bak. Yine e, işte Tolunay Hoca, Karagümrük'ün hocasına sonra zaten açıkladı, hakemden şikayetçi.
O penaltıdan dolayı değil mi?
VAR'da kim var?
Portekiz'de.
Evet. Ne oluyor? İşte hakemler bu yani sonuç üzerinden değil, bu sonuca götüren sebepler üzerinden, bu sebepleri tamir etmekle, tadil etmekle olacak bir iş. Yani eğitimle olacak bir iş. Akademik bir anlayışla olacak bir iş. Teknolojiyi ilimle bilimle bağdaştıracak olacak bir iş. Ve ona göre özel insanları seçecek. Yani nasıl bugün spor e, okumak isteyenler özel seçmeye tabi tutuluyor. Hakemlik lisans anlamında özel seçme tabi tutarak yani yetenekle alacaklar.
Ayrı bölüm olsun değil mi?
Önce bir ilk sınava girecekler, sonrasında yetenekle alacaklar.
Tek işi hakemlik olacak.
Tabii tek işi de hakemlik olacak.
Evet doğru. Hocam e, gerçekten de çok güzel, e, keyifli bir program oldu.
Yani tek işi demişken mesela kasap hakemlik yapabilir ama hakem kasaplık yapabilir mi?
Son
Öyle düşün yani. Tam tersini düşün.
Evet, evet.
Tabii ki tek iş olmalı yani.
O çok önemli. Peki son olarak eklemek istediğin ne var hocam? Ona göre kapatalım.
Ya Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki bu yarış aslında çok daha keyifli, heyecan verici olacak ama yani maalesef bu saha dışı unsurlar insanın yani şu, uzaklaştırıyor futboldan, futbol ruhundan, şampiyonlukla ilgili sevinçten, yenilgiye üzüntüden, Yani kazanımlara, galibiyetlere, sevinçlere her şeyden uzaklaştırıyor. Ya bu çamur psikolojisinden bir kurtulalım ya. Maç sahada oynanır, sahada kaybedilir, sahada kazanır. Hakem hata yapması da oyun unsurları içerisindendir. Yani o maçın içerisindeki olumlu ya da olumsuz etki edecek olan faktörlerden bir tanesi de hakemdir. Hakem de oradaki bir öğedir, bir unsurdur. Bu unsuru görmezden gelemeyiz. Yani top kimine göre dikdörtgendir ama bunu yuvarlak yapacak olan yetenektir, çalışmaktır, kondisyondur, taktiktir. Yani topu yuvarlak yapacak olan, yani o üç kale direğin arasından geçecek olan işte bu söylediklerimdir.
Evet.
O yüzden bunun dışına çıkmayalım. Bak şu sahanın dışına çıkmayalım. Kim olursanız olun. Sahanın dışına çıkmayın. Yani bileğinin gücüne güvenen çıkar, maçlarını kazanır, şampiyon olur.
Bitti. Bu kadar.
Evet, bu kadar basit.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, sevgili dostlar, yine çok güzel, efektif bir program oldu. Mesajlarınızı da alıyoruz. Ee, gerçekten de inşallah bakalım e, önümüzdeki haftalarda artık yavaş yavaş e, ligin de kopma noktasına geleceğimiz haftalar olabilir. E, bunu da bir kez daha belirtelim. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, sizler de bu videonun altına samimi